Sporu seven, ilgi duyan, yapan kardeşlerimiz bir kez daha merhaba. Şimdi biliyorsunuz önemli bir futbol yıldızı geçtiğimiz günlerde vefat etti. Diego Armando Maradona. Bununla ilgili tabii çok şeyler söylenebilir. Yıldızdı, attığı goller çok teknikti. İşte özel hayatında uyuşturucu şu bu falan söylenir. Konuşulur, geçilir. Öyle de oldu zaten. Ben Diego Armando Maradona'nın vesilesiyle size başka açıdan bu konuya değineceğim. Bir bilgi olarak kelime aktaracağım. Sizin de kültür dağarcığınızda bulunsun. Bu kayda geçsin. Şimdi biliyorsunuz yıllar önce işte Maradona, Pele, Beckenbauer, işte Cruyff, Di Stefano, bu isimleri niye sayıyorum? Bu isimler gerçekten futbolun teknik isimleriydi. Futbolu bize sevdiren isimlerdi. Tabii mesela Türkiye'de de Metin Oktay, Can Bartu, Lefter, işte Baba Hakkılar, Şeref Baba, yani Beşiktaş'tan da sayabiliriz, Trabzon'dan sayabiliriz. Bunlar bize futbolu sevdiren isimlerdi. Çünkü o zaman futbolda hani daha böyle bir teknoloji bu kadar hızlı değildi. İşte çamur sahalar, su dolu sahalar, işte zımpara gibi toprak sahalar buralarda oynanırdı. Mahalleden yetişirdi. İşte şimdiki gibi futbol okulları yoktu ama her yıldız ismin bir özelliği vardı. İşte kimi taktiksel özellikleri vardı. Kimi kurnazdı, zekiydi, kimi daha teknik, daha güçlü. Kimisinin işte vuruş teknikleri farklıydı. Kimi total futbolu, mesela Cruyff total futbolu oynatırdı. Takımlarında teknik direktörken de oynatırdı. Yani şimdi Maradona'nın biliyorsunuz hep herkesin de bildiği bir o Tanrı'nın eli dediği bir golle anılır. Aslında Maradona Napoli'ye yıllar sonra şampiyonluğu getirmiştir. Tek başına bir takımdır Maradona. Ve Napoli, Juventus, Milan'ın efendim Inter'in olduğu bir yerde Napoli'yi yıllar sonra şampiyon yapmıştır. Ve Maradona için Napoli stadına 20 bin kapasite türbün ekletmiştir. Yani şimdi Maradona'ya baktığınızda böyledir. Şimdi bu teknik futbol şimdi tekno futbola dönüştü. Şimdi işte topların kaleciler gol yesin diye yapılması, üstüne jelatinle kaplanması, yani kaysın, yağmur yağdığı zaman kaleci tam topu hakim olamasın. Efendim kramponların burunlarına özel stratejik vuruşlar yapabilecek, yani ya pis burun vuruyor demesinler diye güzel. O burun bile zamanında lazım oldu. Çünkü bize 2002'de Brezilya bizi elerken Ronaldo'nun golüyle kalede Rüştü vardı. Oradan o şutu çekeceğini tahmin etmemişti ama Ronaldo pis burun bir vurdu. Çünkü ayakkabı öyle yapılmıştı. Artık burun da vursan isabetli gidiyordu. O burunla biz elenmiştik yani o golle. Yani şunu anlatmak istiyorum. Teknik futbol ve tekno futbol arasındaki özellik. Şimdi daha hızlı oynanıyor futbol. İşte çünkü kaleciye geri pas yok. Daha baskılı, daha kondisyonlu bir futbol oynuyor ama o döneminde teknik futbolu oynayan saydığım isimler bir başkaydı. Şimdi Maradona biliyorsunuz eliyle attı. Tabii o sırada geldi geçti herkes gol diye sevindi. Çünkü elle de atmış olsa golü İngilizlere atıyordu. Kibirli, ırkçı, emperyalist bir güce sahip İngilizler atıyordu. Çünkü güneşi batmayan ülke deniyordu İngilizler için. Ve 2 yıl öncesinde de 86'nın öncesinde de Falkland Savaşı'nda Arjantin'in yanındaki adaya gelip askerlerini getirip orada savaş yapmış ve savaşı kazanmıştı. Yani İngiltere nerede, kaç bin kilometre uzaklıkta Arjantin'in dibindeki adaya konuşlanmıştı. Niye? Emperyalist bir güç vardı. Bunu dünyadaki futbol severler çok tasvip etmiyorlar tabii. O eli de hiç şey görmediler yani. Elle de atsa golü İngilizler attı diye düşündü herkes. Zaten diğer ülkeler aynı Arjantin gibi Üçüncü dünya ülkeleri dediğimiz ülkeler gelişimini sağlamamış veya sağlatmamış emperyalist güçler karşı böyle bir savaşı, sıcak savaşı kaybetse de soğuk savaş dediğimiz futbolda İngiltere'yi yenmesi o yıl kimse tarafından yadırganmamıştı. Çünkü Arjantin'i herkes tutuyordu. Maradona o elle de gol atsa da İngilizleri hepsini, bütün savunmayı tek başına geçerek kaleci Shilton'ın yanından da topu filelerle buluşturması da güzel bir goldü. Tabii Maradona uyuşturucuyla tanıştıktan sonra futbolu erken bıraktı. Erken bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe başladı ve El Chapo'nun kenti Sinaloa'da, El Chapo'yu biliyorsunuz, en büyük uyuşturucu kaçakçısı, şu anda da zaten tutuklu. Uyuşturucu kenti, uyuşturucu kaçakçılığı ve faili meçhul cinayetlerin işlendiği Sinaloa'da El Dorados kulübüne teknik direktör oldu. Tabii herkes yine bir dedi ki işte kendisi zaten uyuşturucu kullanıyordu. İşte yeni daha hastaneden çıktı. Bir anlam veremediler. Acaba orada daha rahat uyuşturucu mu içecek? Daha rahat ortamda mı takılacak diye konuşulurken Maradona'nın teknik direktörlüğü hiç de öyle olmadı. Netflix güzel bir dizi hazırlamış. Onu izledim. Gerçekten Maradona Dorados kulübünü sonunculuktan alıp ve yıpranmış, futbolcularının hiçbir mental hali kalmamış, ligin dibine demir atmış bir görüntü çizerken Maradona o kulübü alıyor, onlara mental, teknik, taktik faydalar sağlayarak, onlara o teknik özellikleri sunarak, tabii bir de Maradona isminin getirdiği bir karşı takıma bir üstünlük sağlayarak takımları, o yenildiği takımları, Dorados'un ilk yarıda yenildiği, 5-7, farklı yenildiği takımlara bu sefer Dorados 3 atıyor, 5 atıyor ve Saint Louis ile 1. lige yükselebilecek baraj maçına, final maçına getiriyor. Saint Louis'de iki defa bu özelliği yakalamasına rağmen Saint Louis ile iki defa eleniyor. 1. lige çıkmıyor takım ama Hiç denilenin tam aksine Maradona abilik yapıyor. Güzel bir teknik adamlık yapıyor. Ve Maradona'yı orada soruyorlar gazeteciler. Ya diyorlar ki sen eğer böyle bir yetkin olsa, elinde bir sihirli değnek olsa sen neyi görmek isterdin? Diyor ki uyuşturucuyu kullanmadan, hiç uyuşturucuya tanışmadan futbolun devamı nasıl olurdu onu görmek isterdim. Maradona'nın ve Maradona'ya orada, çünkü Meksika'da çok fanatik bir futbol izleyicisi vardır. Çünkü genelde bu tip insanlar, bu tip işte Meksika'daki daha düşük parayla çalışanlar, otoriter bir ülkede çalışan kişiler, insanlar, yoksul insanlar bir yerde kendi bu şeyini nerede atacak, deşarj olacak? Futbol maçlarında veya diğer spor karşılaşmalarında. Kendi tuttuğu takım şehirde galip gelirse orada sevinecekler. İşte Maradona orada tabii rakip takımın taraftarları tarafından çok sevilmiyor. Tribünde ona galis küfürler ediliyor. Annesine, işte diğer kendisine. Ve Maradona onlardan hiç üzüntü duymuyor. Diyor ki bilet alıyorlar, para veriyorlar. Bu da şöhretin bir şeyidir, bedelidir. Tribünde bağırabilirler ama diyor, yanıma gelirseler diyor dişlerini dökerim diyor yani. Çok yaklaşıp da bana onu söylerlerse diyor hiç affetmem. Zaten ondan da ceza alıyor Maradona. O tip tavırları sergileyen kişilerin üstüne yürüyor. Yani Maradona gerçekten uyuşturucuya takılmadan futboluna devam etmiş olsa Maradona'nın teknik futbolunu biraz daha izlerdik diyorum. Mesela Hacı için de Karpatların Maradona'sı derlerdi. O da bir enteresan bir adam. Cruyff, Beckenbauer. Hani bu isimleri sembol olarak veriyorum, sembolik olarak veriyorum. Daha birçok isim, Di Stefano'yu sayabiliriz, Puskás işte. Bu tür kişileri seyrettiğim için biliyorum. Şimdi internette de artık yazdığınızda maçları izleyebiliyorsunuz. Baktığımızda şunu görüyoruz. Gerçekten futbolu bilerek, bilinçli, zeka, zeki böyle bir takım taktiksel, teknik detaylara girerek insanlara ders verir nitelikte bir futbol oynayarak biz bu isimleri sevdik. Bundan dolayı da futbolu sevdik. Futbol bu yüzden popüler oldu. Ama tabii şimdi biraz daha işin teknolojik kısımları çıktı. İşte ne bileyim fiziksel kondisyon, işte bir takım doping içermeyen vitaminler, toplar, sahalar daha biraz daha konforlu oldu, stadlar. Yani Maradona'dan yola çıktık. Teknik futbol, tekno futbola dönüştü. Çok hızlı devam ediyor gelişmeler, teknolojik gelişmeler çok hızlı yürüyor. Ve şimdi farklı isimler, farklı kişiler, taktiksel değişiklikler, takım oyunu, işte total futbol, bunları konuşuyoruz. İşte Şampiyonlar Ligi olsun, Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonası olsun. Hep böyle bildik, güçlü isimler, takımlar gerçekten biraz sıkıcı hale geldi. Sanıyorum FIFA ve UEFA bunun üzerinde çalışıyor. Alt takım, daha zayıf takımlara da bir imkan sağlamak istiyorlar. Dediğim gibi biz bu tip isimlerle bu futbolu sevdik. Teknik futbol bana daha cazip gelen bir dönemdi. İnsanlar var diye bir şey çıkardı işte FIFA'da, UEFA'da. İşte hakemler VAR teknolojisini de kullanıyorlar. Fakat yine de 50 kere seyretmelerine rağmen bazı kararlar için doğru kararı veremiyorlar. Futbolun yapısında mı vardır ya da güçlünün yanında mı ya da kim makamın, mevkinin hangisini istiyorsa onun yanında mıdır? Onun için bir karar veriliyor. Bu da bir muamma. Bu da bir futbolun cilvesi. Çünkü futbol neden popülerdir? Bir gün bir gelir, bir bakarsınız bir zayıf ekip en güçlü ekibi güzel bir taktiksel oyunla, güzel bir o gün havasıyla yener, grup dışında bırakır veya finallerde saf dışı bırakır. O da bu futbolu popüler yapıyor.
Şunu demek istiyorum. Maradona, dediğim gibi, Rummenigge, Beckenbauer, bu tip isimler, işte Bobby Charlton, Jackie Charlton, bunlar işte Pele, Brezilya'yı zaten tamamıyla sayabilirsiniz. Bu tip isimler, bu tip teknik özellikteki isimler, bu tip adamlar bize bu futbolu sevdirdiler. Şimdi baktığımızda biraz daha olaylar daha değişti, daha endüstri haline geldi. İşte tabii başarı size sponsoru getirir. Eğer sponsorunuz iyi bir sponsor, kaliteli bir holding şirketse, dünya çapında tanınansa o da sizi üst seviyelere, üst segmentlere götürür. Şimdi ne diyelim? Toprağı bol olsun. Yani erken dünyadan ayrılan, galakside yıldız olarak yerini <laughs> alan sporcuydu, futbolcuydu. Öyle bitirelim. Bundan sonraki futbol günlerine, futbol macerasına izlemeye devam edelim.